Bir diğer yazılıya bakıyoruz. Yine ikinci yazılımız bu da. Birinci sorumuzda Hazreti Muhammed Tebük Savaşı'ndan dönerken Sad bin Muaz onu karşıladı ve tokalaştı. Hazreti Muhammed Muaz'ın elinde bir sertlik hissetti ve bunun sebebini sordu. Muaz, elimdeki sertlik bağımı, bahçemi, tarlamı çapalarken ailemin geçimini temin için çalışırken oluştu deyince Hazreti Muhammed bu el cehennem ateşinin yakmayacağı bir eldir diyerek Muaz'ın elini öptü. Metinde verilmek istenen mesaj nedir yazınız diye söylenmiş. Buraya kısa bir cevap yazdık. Emek harcayarak helal yoldan kazanç sağlayan insanlara Allah ahirette büyük mükafatlar verecektir ve onları cehennem azabından koruyacaktır diyebiliriz. İkinci sorumuza bakalım. Allah'ın evrendeki canlıların işleyişi ile ilgili koymuş olduğu yasalardır. Bu yasalar canlıların yapısal özelliklerinin oluşumu, üremesi ve gelişimleri ile ilgilidir. Kısacası canlılara dair her konuyla ilişkilidir. Tanımı verilen evrensel yasa nedir? Biyolojik yasadır. Örnek vererek açıklayınız. Bu metine biyolojik yasaların tanımı yapılmıştır. Bunu söylemiştik. Fotosentez, kan dolaşımı, hücre bölünmesi biyolojik yasaların sonucudur. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Yüce Allah sınırsız bir iradeye sahipken insan sınırlı bir iradeye sahiptir. İnsan her ne kadar tercihlerinde özgür bırakılsa da kendi üzerindeki birçok özellik kendisine Yüce Allah tarafından verilmiştir. Yukarıdaki sorularda buna benzer açıklamalar yapmıştık. Zaten irade çeşitleri nelerdir diye sorulmuş. Cüz'i irade ve külli iradeden bahsedilmiş. Cüz'i irade insanın iradesi, külli irade de Allah'ın iradesidir. Yukarıdakinin aynısını yine buraya kopyaladım çünkü aynı cevabımız. Peygamberimizle görüşmeye gelen biri söz esnasında deveyle geldiğini görünce Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem devesini nereye koyduğunu sorar. O da Allah'a tevekkül ettim der. Bunun üzerine Peygamberimiz deveni bağla da öyle tevekkül et buyurur. Metinde belirtilen kavramla ilgili vurgulanan durum nedir? Açıklayınız demiş. Bu metinde tevekkülden bahsediliyor. Tevekkül edecek bir kimsenin gerekli tedbirleri alması gerekiyor. Böyle bir mesaj vardır. Bu durum vurgulanmıştır diyebiliriz. Beşinci sorumuza bakıyoruz. Nahl suresinin 90. ayeti verilmiş. Bu ayetimiz toplumsal yasalarla ilgilidir. İşte akrabaya karşı cömert olmak, kötülükten ve zorbalıktan uzak durmakla ilgili mesajlar içeriyor. Bu ayette toplumsal yasalardan bahsedilmiş. Toplumsal yasalar insanların sağlıklı bir şekilde yaşamını sürdürebilmesi için uymaları gereken yasalardır diyoruz arkadaşlar. Altıncı sorumuzdayız. Hazreti Ömer Şam'a doğru yola çıkmıştı. Serg denilen bir beldeye geldiklerinde kendisi orduların başkumandanı Ebu Ubeyde bin Cerrah karşıladı ve ona Şam'da veba hastalığının baş gösterdiğini söyledi. Hazreti Ömer, ben yarın sabah dönüş hazırlıklarına başlıyorum. Siz de hayvanlarınıza binmiş olun dedi. Bunun üzerine Ebu Ubeyde bin Cerrah da ey Ömer, Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun dedi. Hazreti Ömer bunun üzerine evet, Allah'ın kaderinden yine Allah'ın kaderine kaçıyorum dedi. Metinde bahsedilen kader anlayışı nedir? Nedenleriyle açıklayınız demiş. Bu metinde Hazreti Ömer'in kadere nasıl inanılması ile ilgili mesaj verdiğini görüyoruz ve kadere inanan bir insan evrendeki her şeyin Allah tarafından planlandığını bilmesi gerekiyor.
Ve insan da ne yapacak? Bu plan doğrultusunda özgür iradeye sahip olduğunu bilecek, doğru tercihlerde bulunacak. Bu şekilde yazmamız yeterli. 7'ye bakıyoruz. 7'de birçok imparatorluğun zamanla yok olduğundan bahsedilmiş. Verilen metin hangi kavramla ilgilidir ve bu kavramlarla ilgili örnek veriniz diye söylenmiş. Bu metinde ömürden ve ecelden bahsediliyor. Allah tarafından her varlığın bir sonu olduğunu biliyoruz. Yaratılan her varlığın ve bu geçen zaman süresine biz ömür ve ömrün bittiği ana da ecel diyoruz. Bu toplumlar için de geçerlidir. 8. sorumuzu inceliyoruz. Yüce Allah canlıları yaratmış ve onların yaşam sürebilmesi için de yeryüzünde her türlü rızkı var etmiştir. Bu rızka sahip olmak isteyen her canlının gayret göstermesi gereken tüm hazırlıkları da ona göre yapması gerekir. Gayret göstermeden rızık beklemek boş bir bekleyiş olacaktır. Metinde bahsedilen kavram nedir diye sorulmuş. Burada emek ve rızıktan bahsedilmiş ve bu kavramla ilgili metinde belirtilenler nelerdir diye sorulmuş. Bu metinde emek ve rızık kavramlarına yer verilmiştir. Allah tarafından canlıların faydalanması için sunulan her türlü nimeti ifade ediyor. Rızık elde etmek isteyen her insanın da, yani her canlının mutlaka çaba harcaması gerekiyor. 9. ayetimize bakıyoruz. 9. ayette gökyüzünün ve yeryüzünün belirli bir düzenle yaratıldığından bahsediliyor ve ortak mesaj sorulmuş. Kısacası bu ayetlerde yeryüzünün mükemmel bir şekilde düzenlendiği mesajı verilmiştir diyebiliriz arkadaşlar. Evet, 10. sorumuzdayız. Yeryüzünün değildi, buraya evrenin desek daha doğru olacaktır. Çünkü hem gökyüzünden hem de yeryüzünden bahsedilmiş. Bu şekilde de düzeltebiliriz bunu. 10. sorumuza bakıyoruz ve 10. sorumuzda Bakara suresinin 255. ayeti, yani Ayetel Kürsi verilmiş. Verilen ayet hangi isimle anılmaktadır diye sorulmuş. Buna biz Ayetel Kürsi diyoruz. 6 çizili kısımda anlatılmak istenen nedir diyor. Her şeyin varlığı ona bağlı ve dayalıdır. Yani burada ifade edildiği gibi bütün her şey Allah tarafından yaratılmıştır, var edilmiştir. Bunu söyleyebiliriz. Buradaki klasik sorularımızı tamamladık. Şimdi test sorularına geçebiliriz.